Abi.
Ela bahçede mi?
Bahçede abi. Salıncağa biniyor. Şey bir de abi.
Ne?
Mira Hanım geldi. O da biniyor salıncağa. Bahçede.
Sen Doğan amcamın iş arkadaşı mısın?
Evet. Olanları duyunca geçmiş olsun demek istedim. Sana da geçmiş olsun. Çok korkmuş olmalısın.
Evet. Hala sesler kulağımda çınlıyor.
Böyle bir şey yaşamış olman çok üzücü. Ben olsam ben de çok korkardım. Ama iyi ki sana bir şey olmamış.
Doğan amcam hemen aldı sakladı beni. Ama o gelene kadar çok ağladım. Çok korktum ona bir şey olacak diye.
Annen yanında yok muydu?
Yoktu.
Evde de göremedim anneni. Burada değil mi?
Annem.
Ela bak.
Oley! Yapmışsın. Çok üzülmüştüm bozuldu diye.
Hadi keyfini çıkar biraz sen.
Yaşasın. Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Görüşürüz Ela'cığım. Çok tatlı bir kız. Kendi çocukluğuma benzettim.
Büyüdükçe tadın kaçmış desene.
İnsan yaşadığı hayatı seçemiyor. Ben bu hayatın içine doğdum. Bu hayatın içinde büyüdüm. Pek tatlı bir hayat değil. Ama başka türlüsünü de bilmiyorum zaten.
Mira, seni tanımasam üzülüp hüzünleneceğim. Böyle tatlı haller, üzüntüler falan. İnsan arkasından ne gelecek diye korkmuyor değil.
Son zamanlarda çok şey yaşadık. Biraz motivasyon tazelemek iyi gelir diye düşündüm. Yeni evime Esra ile seni yemeğe davet edecektim ama buralarda değil galiba.
Evde yok.
Tam zamanında gitmiş nereye gittiyse. Sahi, haberi yok mu olanlardan? Tesadüfen gittiyse bile... Ya ben bu işlerden anlamam ama savaş çıkmış. Bir anne kızını merak etmez mi?
Anlamadığın işleri kurcalama Mira. Esra evde yok.
Tamam canım. Aile işleri beni ilgilendirmez. Ayrıca burada olsa zarar görecekti belki de. Ailenden birisi zarar görsün istemem.
Sağ ol. Çok zarifsin.
Ama yine de uyarmak isterim. Bevar'ın duracağını hiç sanmıyorum. Bence Ela'yı güvenli bir yere göndermelisin.
Sen boşuna konuşmazsın. Sen böyle diyorsan mutlaka bir şey vardır arkasında. Ben Ela'yı tehlikede bırakmam.
Ben o zaman biraz ev işleriyle ilgileneyim. Birkaç tablo bakmam lazım. Ha, bir de Altay nerede? Telefonuna ulaşılamıyor.
Mira, sen Altay'ın nerede olduğunu bilmiyorsan ben nereden bileyim?
Aranız iyi değil mi? Bir sorun mu çıktı?
Sen aramıza girmediğin sürece benim Kurdoğlu ile bir problemim olmaz.
Bir dakika, bir dakika. Sen benim Kurdoğlu'yla yakınlaşmamı mı kıskanıyorsun?
Dakika bir aramıza girmedin. Hoşlanmıyorum diyelim. Konuyu kapatalım.
Sana bir şey diyeyim mi Doğan Sakınmaz? Altay bizimle yürümekten sıkılmazsa çok yukarılara çıkacak. Bence o adamlarını bozma. Hatta rica ederim benim de aramı bozma.